Evet, selam. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Dün video atamadık, yapacak bir şey yok. Öyle. Bugün Tower of Hell oynayacağız ama lava hali çok havalı olacak. Neyse işte. Discord linki açıklamada var. Yanımda Poyraz var işte. Öyle. 3, 2, 1, başla. Dur lan, gelmedi. Olmadı. Geliyor mu? <gasps> Aa, geliyor. Lan çok hızlı geliyor.
Abi.
Lavda. <laughs> Evet. Poyraz da öldü. İkimiz de pro gameplay yaptık. Bak Poyraz, bak bu tür pro oynayacağız, tamam mı? Ne? 3, 2, 1. Allah. Hı. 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 Oo. <laughs> Sıyırdı. Ah be abi. Oo, glitchlendi oyun. <laughs> Bir kere daha nasıl öldüm?
Tamam. Ben hızlı yap.
Tamam, bu sefer yavaş yavaş pro taktiklerle.
Aha.
<laughs> Hadi gel artık Poyraz ya. 3, 2, 1. Başla.
Yavaş işte. Geliyorum ya.
Parkour Place. İlk bölümü geçtik. Oh. Dikkatli ol Poyraz. Heyecan yok. Evet, çok iyi. Messi, Messi. Bu ne zaman bitecek? Oğlum bu ne zaman bitecek? Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Evet, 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 Messi. Aa! Kaç, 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 kaç. Bu ne lan? Okey, okey, okey. Pro Parkour Place burası. Koş, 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 koş. Merdivenden tırmanmak link. Bu ne?
Aa.
Buradan buraya atlıyorsun kardeşim. Bak buradan sonra buraya atlıyorsun kardeşim. Oh, ölmedik. Güzel. Sonra buradan buraya atlıyorsun kardeşim. Sonra buradan böyle geliyorsun kardeşim. Ha! Çok pro. Evet, pro parkour place. Bu ne? Ben uçan alacağım. Kaç Robux bu? 199 aynen kanka. Sağda falan. 3, 2, 1. Allah. <laughs> Çok proyuz ya. Lan! Canavar oldum. <laughs>
Aa,
Evet böyle bu sefer pro oynayacağız, tamam mı? 2, 1.
Hı.
O. Yani.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Pro parkur. Dikkatli ol. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. Allah zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Ah, zıpla zıpla zıpla. Bit artık, bit artık, bit artık, bit artık. Bit artık, bit artık. Bit artık, bit artık. Evet. Biraz çakma bir oyun olduğu için olabilir. <laughs> Hiç çakma değil, ne alakası var? <laughs>
O. Hayır.
Tamam. Allah. Ölmedik, ölmedik. İyi, iyi, iyi. Tırmandık abicim merdivenimizden. Şuradan şuraya bir atlayış. Morlu yerleri çok güzel bir şekilde geçiyoruz. Evet, çok iyiyiz. Bir daha burada ölmeyeceğim. 3, 2, 1, Allah! Ölmedim, ölmedim yani. İşte bu kadar basit. Gerçek prolar böyle oynar. Yalnız lav fena geliyor.
Gel.
Lav geliyor, kaç. Mavi yerdeyiz. Burası neresi?
Para.
Hey! Allah Allah. Tamam, çok iyi. Parkur place daha.
Ben sakin.
Hı. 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 Ha! Oy, Poyraz sarı yerde. Uy. Poyraz şu anda sarı yerde. Oo, daha bu oyun çok uzun lan. Poyraz bir daha öleceği zaman. Aha. Şimdi Poyraz. Son 3 hakkımız kaldı. 3 hakkı sonra video bitecek, tamam mı? Son 3 hakkımız.
Evet.
3, 2, 1. Allah Allah.
Hayır, ben burada yapacağım.
Evet biliyorum ama ölmeyeceğim. Allah. O yanlış geldik. Hay! <laughs> Lan bu ne? Evet. Sondan bir önceki hakkımız Poyraz. Ben başladım. Hı, hı, hı. Poyraz öldü mü gerçekten? Ah be abi. Ha, ben de öldüm.
Tamam ben yetişirim sana. Tamam tekrar yapayım.
Çok iyi. Tamam abi. <laughs> Poyraz şimdi son hakkımızı oynayacağız. Hazır mısın?
Ama ölmedim.
Tamam.
Şans.
Evet. Şimdi son hakkımıza başlıyoruz. Eğer bir daha kaybedersek video burada bitecek. O yüzden kaybetmemiz lazım. 3, 2, 1. Koş. Bu sefer ölmeyeceğiz bu arada, tamam mı? Çünkü videonun uzun olması lazım. Videonun uzun olması lazım, o yüzden ölme. Tamam. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. Güzel, nice. Koş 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 koş. <laughs> Güzel, nice. Bit artık, bit artık, bit artık, güzel, nice. Bit artık, bit artık, bit artık. Tam sonunda bitti, nice. Evet, şimdi çok zor yeri geçiyoruz. Şimdi burada ölürsem çok komik olur bu arada, tamam. Evet, çok zor bir bölüm daha. Şimdi morlu yerdeyiz, evet. Buradan buraya bir kura bir parkur atlayışı yaptım sizin için. Parkur atlayışını görüyorsunuz. Şimdi burada ölürsem çok komik olur.
Mavi yer.
<laughs> Evet. Bu videomuz böyle çok pro bir gameplay yaptık sizin için. Poyraz bak. Şu emote'u basacağım. Aa, burada emote basılmıyormuş ya. Neyse.
Başından
Abi tamam, gel öyle yapalım o zaman. Flash E Dance. Aynen.
bir dakika.
7 E'den <laughs> Mission. Helal olsun, başardım. Evet. Bu videomuz öyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye.